Bir süre sonra hani o çılgın sevişmeler, o çılgın seks hayatı, o bilmem herkes için geçerli kalmıyor. Onu ayakta tutmak çok önemli. En önemli şey o.
Ay çok tatlısın ya.
Yani bu arkadaş, fazla arkadaş olmak da iyi değil o kadar.
Çok tatlısın. <laughs>
Bir şeyi de
Nereden biliyorsun arkadaş olduğumuzu ya?
o anlamda söylemiyorum. Tamam, aldım cevabımı. Bak bu tepki yeterli benim için. Zaten bu tepki benim için yeterli.
Evet.
Mutlaka ki yani mutlaka ki tabii arada bir de olsa
İptal.
<laughs> oluyordur yani bir şeyler. <laughs> Hayır, şunu sormak istiyorum bir dakika.
No.
Karı koca ilişki, ben söylüyorum duymak istediğimden.
Ne duymak istiyorsun?
Karı koca arasındaki ilişkide, yani sizin ilişkinizde daha hani arkadaşlık sınırında mısınız? Yoksa o artık bir aile mi, bir aile mi?
Ya niye arkadaşımla evleneyim? Hayır, niye arkadaşımla evlilik olayım o zaman?
Yani bir abi gibi mi yoksa sevgili gibi?
Ne abisi ya? <laughs>
Sevgili, aşık, el ele tutuşup göz göze bakışıyor musunuz hiç?
Ay yok, hiç öyle şeylerden hoşlanmam.
E tamam, onu diyorum. Yani hani hap deyince toparlanılıyor mu? Onu demek. Ava'ya gittiniz mesela.
Ama sen neyi toparlıyorsun yani?
Ava sizi mesela bazı şeyler için tahrik ediyor mu? Yani merak ediyorum uzun süren evliliklerde bu nasıl oluyor?
Beni çok utandırıyorsun.
Ama niye utanıyorsun? Yani burada kadın erkek seyrediyor, herkes seyrediyor bizi. Çocuklar uyumuştur bu saatte. O yüzden şunu söyleyeyim.
Bak şu anda bir duvar öreceğim biliyorsun değil mi? Anında zırrrr diye.
Hayır, şunu söyleyeceğim.
Ondan tak tak yapacaksın.
Bunu başardıysan nasıl başardın?
Neyi başardım?
Hala sevgili. Sendeki özellik ne ki? Ne yapıyorsun da adam? Çünkü anlıyorum ben, o aşkı görüyorum sizin aranızda. <laughs> O aşkı görüyorum.
Herkes yani
Görüyorum o aşk aranızda.
ya aramızdaki tiyo mu vereyim?
Bize tiyo ver. Tiyo ver. Ne yapıyorsun?
İlişkiyi çok çabuk yıpratmayacaksın.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, kartlarını açık oynamayacaksın.
Bunu nasıl kapalı? Neyi kapalı oyun?
Her zaman yani her zaman açacak bir kartın olmalı. Yani bu
Ne kartın kaldı senin bu kadar? <laughs>
işte kartlar açık oynayanlar oynamıyor.
Aynen. Benim hiç. Senin mesela ne kartın var?
Yani bu bir taktik değil aslında ya.
Ne kart?
Dediğim gibi bu bak nasıl kapalı konuşuyor?
Kart. Yine kapalı konuşuyorsun. Bayağı kapalı konuşuyorsun. Kart ne demek? Nasıl kartları yavaş yavaş açıyorsun? <laughs> Ben vallahi bir gecede açıveriyorum.
<laughs> Oh, çok fena.
Ne var ne yok. Kartlar açık. <laughs> Ay, ertesi sabah hiçbir şey kalmıyor. Bütün kartlar açılmış. <laughs> Ne derler ona? Bütün kartlar açılınca. Ne derler ona ya? Neydi o oyunun adı?
Ay.
No more. <laughs> Evet.
Gerçekten yani senin bir şeyin var. Onu söylemek istemiyorsan, kıskanıyorsan öğreneceğimizi böyle bir şey öğreneceğimizi kıskanıyorsan onu bilmem.
<laughs> Ya nasıl bir tahrikte mi? Evet.
Parfümünü söylemeye hani kıskanan hanımlar gibi.
Gerçekten var mı onlardan?
Ya parfümünü soruyorsun mesela, kendisinden başka almasın kimse diye mesela. <laughs> Mesela hani vardır ya öyle. Hani sen ne yapıyorsun? Senin bir özelliğin var, bunu hissediyorum. Yani kocan programını seyrediyor, ağzı açık.
Ha, benim bir özelliğim,
Olmuş 10 sene. Yok efendim bilmem ne.
yani bizim tükenmiş, bitmiş, perişan olmuş bir ilişkimizden bahsetmemizi istiyorsun.
Hayır. Olmadığını bildiğim için ne yapıyorsun?
Ben mi ne yapıyorum?
Nedir bunun?
Ya bak işte ben bunun için bir şey yapmıyorum.
Kombinezonla mı giriyorsun her gün yatağa? Anlamadım, ne yapıyorsun? Ben anlamadım, ne farkın var?
Yani
Diğer
çok fena, çok sıkıştırıyor.
var bir şey söyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Var bir şey söyle. Ha buldum. Ben söyleyeyim senin yerine.
Söyle.
Olduğunu zannetmiyorum ama. Evde salonda tek başına televizyon seyretmeyi seviyormuş galiba eşin.
Evet.
Sizi de kovuyormuş. <laughs> Yok canım herhalde.
Kovmuyor.
Size de gidin ne haliniz varsa görün, başka odada başka kanal seyrediyor. Eurosport seyrediyormuş.
Evet.
Okuduklarımı söylüyorum tabii ki. Belki de bu hani evin içinde kendi aranızda kurduğunuz özgürlük alanları mıdır hani? Ben böyle söylüyorum. O da hayır der gibi gülüyor. Bana bir söyler misiniz?
Hayır, şöyle bak.
O zaman nasıl zorlamam ben seni?
Şimdi diyorsun ya tutku, bak aramızda bir tutku var ama bizim birbirimizi boğan bir ilişkimiz yok.
Hah.
Sık boğaz bir ilişki yok. Vıcık vıcık.
İşte kartın biri bu.
Ha yani vıcık vıcık bir ilişkimiz yok. Karşılıklı birbirimize çok saygı duyuyoruz. Karşılıklı söyleyeceğimiz sözün şiddetini, desibelini ölçüyoruz. Neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğimizi iyi biliyoruz.
Ha, onu başarabiliyorsunuz.
Bunu söylersem yani iptal oluruz, koparız ve beraberinde olay çok daha büyür. Saygısızlık başlar. Onları biliyoruz. Bir de ben kendi halinde bir kadınım. O çok kendi halinde bir adam. Biz bir noktada buluşuyoruz. İşte o da tutku oluyor.
Bak işte bu. İşte bu. Yani arada bir birbirinizi özlüyorsunuz.
Yani normalde tabii ki özlüyoruz.
Ki ben sizi yapışık iki yani yapışık insanlar gibi gezdiğinizi düşünüyordum.
Şimdi ay asla. Biz mesela gün içerisinde programa geldiğinde bile hiç sohbet etmeyiz, konuşmayız.
Ama görüyorsunuz birbirinizi sonuçta.
Görüyorsun ama bakmıyorsun. Bakmıyorsun yani. O sırada normalleşiyor hayatında.